Allahu Teala Adem oğulları hakkında her ne yaratmışsa bunlar dört kısımdan birine girer. Birincisi, hem yaşadığımız bu dünyada hem de süresiz yaşayacağımız dünyada faydalı olan şeylerdir. İlim gibi, güzel ahlak gibi şeyler gerçekte faydalı olan şeylerdir. İkincisi, o iki cihanda da zararlı olan şeylerdir. Bu zararlı olan şeylerde bilgisizlik, cahillik, kötü ahlaklılıktır ki gerçekte kişiye en büyük bela bunlardır. Üçüncüsü, bu dünyada rahata sebep olup öteki dünyada sıkıntıya sebep olan şeylerdir. Bu, dünya nimeti ve dünya malı çok olup onlarla zevk eylemektir ki aptal, ahmak olan kişilere göre bunlar nimettir. Ariflere göre ise beladır. Bunun benzeri şu aç kalmış kimse gibidir ki bir mal bulur, o malın içinde zümrüt vardır. Eğer o kişi aptalın, ahmağın biri ise onda ne olduğunu bilmezse nimet sayar. Eğer akıllı kişi ise bunlar mal değil beladır der. Dördüncüsü, bu cihanda sıkıntıya sebep olan fakat ahiret dünyasında rahatlık veren şeylerdir. Bunlar riyazet yani her isteğe perhizkarlık ve şehvete muhalefettir. Bunlar arifler hayatında nimettir. Bu tıpkı akıllı olan hasta yanında acı ilacın nimet, ahmakların yanında bela olmasın gibidir. Şunu bilmelisin ki dünya şeylerinin çoğu karma karışıktır. Onda hem hayır, iyilik hem de şer, kötülük vardır. Eğer bir şeyin fazla olması zararından çoksa o nimettir. Bu da her insana göre değişir. Kendine yetecek kadar malın faydası zararından çoktur. Yeteri kadarından fazla olan malınsa zararı çok kişiler için yararından fazladır. Kimi kişi vardır ki az şeyler bile ona zararlı olabilir. Hırsını artırmaya sebep olur. Kimi kişiler de vardır ki kamil kişilerdir, malın çok olması ona zarar ve ziyan vermez. Onları ihtiyaçları zamanında ihtiyaç sahibi kimselere vermek elinden gelir. Bu yönlerdendir ki kimi şeyler, kimi kişiler hakkında nimet, kimi kişiler hakkında da bela olur. Sen bilmelisin ki halkın hayır diye bildiği şeyler üç halin dışında kalmaz. 1. Ya o anda faydalıdır. 2. Ya da gelecekte faydalı olur. 3. Ya da asıl hüviyetinde faydalıdır.
Bir şey kötü sayılıyorsa o da ya bulunduğu zamanda kötü ve çirkindir, ya gelecek zamanda çirkindir ya da aslında çirkindir. Şu hale göre en kamil hayır, üç iyilik içinde bulunandır. Yani hem hoş, hem güzel, hem de faydalı olmalı. Bu şey de ilim ve hikmetten başka bir şey değildir. Kamil şer, büyük kötülük de cehil, bilgisizliktir ki hem hoş değildir, hem de çirkindir, hem de zarar vericidir. Sen bilmelisin ki ilimden, bilgiden daha güzel hiçbir şey yoktur. Lakin bu gibi kişilerin gönlü hasta olmamalıdır. Yine ey salih kişi, sen bil ki bilgisizlik, cahillik hastalıktır. Hoşluktan uzaklaşmaktır. Bir kimse bir nesneyi bilmese ve onu bilmek dilese hemen bilgisizliğin ne büyük bir dert olduğunu görür, ona şahit olur. Cehalet çirkin şeydir. Lakin bu çirkinlik kişinin üstünde görünmez. O aksine kalbin içindedir ve kalbi körleştirir. Bu çirkinlik görünen çirkinlikten daha kötüdür. Birçok şey vardır ki bir yönden ziyan olsa bile bir yönden de faydalıdır. Elin kurtarılması için parmağı kesmek gibi. Yalnız cahillik ki hiçbir yönden faydası olmayıp her yönden yalnız zararı vardır. Bazı şeyler de bir bakımdan faydalı, başka bir bakımdan zararlı olabilir. Bir kaptanın gemisi batacağı korkusundan selamete varmak için malı denize atıp savrulmasın gibi. İnsanlar lezzeti olan her şey nimettir demişlerdir. Lezzeti olan her şey de üç kısımdır. Birincisi, bu en hasis, en bayağı olan lezzettir ki o karında ve tenasül aletlerinde bulunur. İnsanların çoğu bunları nimet bilir. Daima da bunlarla uğraşır. Her ne dilekte bulunurlarsa bunlar için dilerler. Bu lezzetin aşağı bir lezzet olduğunun delili bütün hayvanlar arasında bunda bir ortaklık bulunması. Hatta hayvanlar bu lezzette insandan da öndedir. Yemeleri, çiftleşmeleri ziyadedir. Hatta sinek ve karıncalar ve başka kurtcağızların hepsi bu hususta Ademoğullarına ortaktır. Eğer bir kimse bütün özünü bu lezzetlere verse, arşın haşereleri derecesine inmiş ve bu hususta onlarla ortaklaşmış olur. İkincisi, halka başkanlık etmek lezzetidir. Başkalarından daha iyi olmak isteğidir. Bu da hışım, kızgınlık kuvvetinden meydana gelmektedir. Bu lezzet her ne kadar mide ve çiftleşme lezzetinden daha şerefliyse de haddi zatında o da aşağılıktır, hasistir. Çünkü hayvanlardan kimi bunlara ortaktır. Mesela aslan ve kaplanda kibir, galebe çalmak ve öteki hayvanlardan daha üstün olmak hırsı vardır.
Üçüncüsü, ilim ve hikmet lezzetidir. Hak Teâlâ'yı, onun yüce kudretini, acayip yapılacağını bilmektir. Bu her lezzetten daha üstündür. Çünkü hiçbir hayvana, hiçbir canlıya bu lezzet nasip olmamıştır. Belki bu meleklerin sıfatıdır. Belki de Hak Teâlâ'nın sıfatlarındandır. Eğer bir kimsenin duyduğu lezzet ilim ve hikmette olursa ve bunu başka bir lezzette bulamazsa o kişi kamil bir insandır. Yine bir kimse ilim ve hikmette bir lezzet duymazsa o kişi kamil değil, noksan bir kişidir. Hatta hasta ve helak olmuşlardır. Müminlerin çoğunluğu bu iki kısımdandır. Onlar hem ilim ve marifetten lezzet bulurlar hem başka şeyden tad alırlar. Mesela başkan olmakta, yüksek isteklerde, şehvette lezzet bulurlar. Lakin bir kimse ilim ve marifetten lezzet duyduysa başka lezzetler ona örtülü kalır ve bağışlanır. Bir kişiye öteki lezzetler üstün gelir de ilim ve hikmet lezzetini zahmet çekerek alırsa o kişi noksanlık derecesine daha yakındır. Eğer ilim ve hikmet lezzeti ağır basıyorsa işte sevap kefesinin ağır basmasının manası budur. Eğer diğer lezzetler ağır basıyorsa bu da günah kefesinin ağır gelmesi demektir. Nimet, ahiret saadetidir. Çünkü bu nimetin aslı dileyiştir. Bu dileyiş ise başka nimetlere vesile olsun diye istenen bir dileyiş değildir. Bu türlü nimet dört nesnedir. 1. Faniliğin, geçiciliğin yolu olmayan bekadır. Sonsuz bir devamlılık baki kalmıştır. 2. Bu nimette öyle bir sevince ermektir ki hiçbir üzüntüyle karşılık değildir. Şu ilahi sırları öğrenme ve vuku bulacak olayları önceden bilme ilmidir ki bilgisizliğin karanlık ve bulanıklığından uzaktır. 4. Şu zenginliktir ki ona ne fakirlik ne muhtaçlık yol bulabilir. Bu vasıfta bir lezzetse Hazreti Rububiyet'in müşahedesiyle olur ki bu devamlı, kesintisiz bir lezzettir. Melal ve zevalin, üzüntünün ve sona ermenin bu hale yolu yoktur. Gerçek nimet, hakiki saadet işte budur. Dünyada nimet sayılan her şey bu ahiret nimetine vesile olmasından ötürüdür. Başka nimetler arasında matlup değillerdir. Tam nimet de insanın Allah'tan bu nimeti dilemesidir. Başka bir şeyi matlub olmamalıdır. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Hayat ancak ahiret hayatı yaşayışıdır. Resul Hazretleri bu sözü dünyanın şiddetli sıkıntılı bir devresinde söylemiş, kendisine dünya zahmetinden teselli vermek istemişti.
Bir kez de büyük bir sevincinden ötürü söylemiştir bu deyişi, veda haccındaydı ve kendisi çok sevinç içindeydi. Neşesinin zirvesindeydi. Müminler ondan hac amellerini sormaktaydılar. Resul aleyhisselam kendisinde dinin bu kemalini görünce hayat ancak ahiret hayatıdır diye buyurdu. Bunu dünya lezzetine gönlünün kapılmaması için buyurmuştu. Müminler arasında bir kişi, ey Allah'ım ben senden nimetin tamamını, tümünü isterim dedi. O zaman Resulullah şöyle buyurdu. Nimetin tamamı nedir bilir misin diye sordu. O kişi de bilmiyorum ya Resulallah diye cevap verdi. Resulullah Efendimiz de nimetin tamamı cennete girmendedir diye buyurdu. Ama dünyada olan nimetlerden herhangi bir şeye ahirete vesile değilse onlar hakikatte nimet değillerdir. Lakin ahirete vesile olan şeyler cennete girmenin sebepleri, şartları 16 kısma erişir. Dördü kalpte, dördü bedende, dördü dışta, dördü de bunu birbiriyle toplamadadır. Kalpte olan mükaşefe ilmi, muamele ilmi, iffet ve adalettir. Mükaşefe ilmi, hüdayı ve hüdanın sıfatlarını, meleklerini ve resullerini bilmektir. Muamele ilmi, işlenecek ameller bilgisidir ki bu kitapta daha önce açıklanmıştır. Bunlar din yolunun tehlikeli geçitleridir ki nitekim muhlikat rüknümüzde bahsetmiştik. Ahiret yolunun azığı olanlar bunlardı. İbadet bölümümüzde anlatmıştık. O yolun duraklarını, menzillerini münciyat bölümünde açıklamıştık. Bunlar tamamıyla bilinirse muamele ilmi bellenmiş olur. İffete gelince, o aşırı istek, şehvet kuvvetini ve kızgınlığı sükunete erdirmek, güzel ahlakı bütün yüceliğiyle meydana getirir. Adalet de şudur, şehveti ve hışmı, kızgınlığı bütün bütün yok etmektir. Çünkü bu yapılırsa sonuç hüsran olur. İnsan bunu kendisine musallat ederse tuğdan doğar, asilik belirir. Bu istikamet terazisiyle tartılmalıdır. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyurdu. Ölçtüğünüz zaman tam ölçün ve doğru teraziyle tartın. İsra Suresi 35 ve yine Cenab-ı Hak bu yolda şöyle emir buyurdu. Tartıda, adalette sınırı aşmayın. Doğru tartın, vezinde ziyan verici olmayın. Rahman Suresi 8 ve 9. Bu dört kısım kalp nimeti, beden nimetleriyle birlikte olmayınca tamam olmazlar. Bedende olan nimetler de dörttür. Biri sağlık, iki kuvvet, üç güzellik, dört uzun yaşamadır.
Ahiret mutluluğunun sağlığa, yüce ve uzun ömre muhtaç olduğu gizli değildir. Çünkü ilim, amel, güzel ahlak ve faziletler olmadan Ademoğlunun kalbinde bunlar kemal bulamaz. Ama güzelliğe ihtiyaç az duyulur. Güzel yüz o kişinin hacetini tezce meydana getirir. Ama güzellik de mal ve makam gibidir. Bu manada olduğu gibi dünya işlerinde amel etmeye yarayan her şey ahiret işlerinde de amele yarar. Çünkü dünya işleri ahireti unutturmaya, ahiret feragetine sebep olur. Oysa dünya ahiretin tarlasıdır. Hem de dış güzellik iç güzelliğinin bir delilidir. Çünkü güzellikler Allahu Teala'nın bir inayet nurudur ki doğum vaktinde parıldar. Bedenin dışındaki nimetleri de bedenin muhtaçlığı vardır. Bunlar da mal ve mevki, ev halkı, kabile ve oymak, oğul, ululuktur. Lakin zahidin malı olan ihtiyacı şu yöndendir ki, eğer bir kişinin malı olmasa bütün gün yiyeceğini kazanmak için çalışır, ilim ve amele az vakit bulur. Ancak yeteri kadar maldır ki dinin nimetidir. Mevki makamın ihtiyacına gelince, eğer bir kişinin malı olmazsa halkın gözünde alayla karşılanır. Düşmanların fenalığından güvenç duymaz, mal ve mevkiin ziyadeliğinde zarar çoktur. Bundan ötürü Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kişi sabahleyin yerinden kalkınca sağlıklı olsa, kendine güvense, o günün yiyeceği elinin altında bulunsa, o kişi sanki bütün dünya kendisine verilmiş gibi olur. Bu da malsız ve makamsız bir kimse için olmaz. Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurdu. Mal, Allah'ın muttaki kullarına ne güzel bir yardımıdır. Fakat ailede kadının ve evladın nimet olduğu şundan ötürüdür ki, eşi ve çocukları olan kişi çok uğraşmadan kurtulur, şehvetin şerrinden emin olur. Bu sebeple ki Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Kişiye uygun kadın ne güzel yardımcıdır. Hazreti Ömer, Allah ondan razı olsun, Resulullah Efendimiz'e şöyle buyurdu. Ya Resulallah, dünyada ne toplayıp biriktirelim? Resulullah Efendimiz de şöyle buyurdu. Allah'ı zikreden dil, şükreden kalp ve mümin bir kadın. İnsan öldükten sonra evlat, hayır ve duaya sebep olur. Hayattayken yardımcıdır. İyi evlat ve hayırlı mal insana kol ve kanat gibidir ki bütün işlerde yeterli işler görülür. Eğer zararlarından kaçınabilirse ki bunların faydaları Ademoğlunun dünyaya haris olmasına değmez, hepsi de nimettir.
Fakat iyi soyda nimettir. Mesela önderlik Kureyş'e mahsustur. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Önderler Kureyş'ten çıkar. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Nutfenizi kendinize denk olan birine salın. Ve bu hadisi şerifini şöyle tamamlamıştır. Çöplükte yetişen ottan sakının. Ashab-ı kiram o zaman, o nedir ya Resulallah diye sordu. Allah'ın Resulü de şu cevabı verdi. Kötü soydan gelen güzel kadın. Ey salih kişi! Sen bil ki soydan muradımız zengin soyu değildir. Belki dinde soylu olan kişidir ki onun salah ehlinden veya ilim ehlinden olmasıdır. Çünkü soy sopun iyiliği de büyük bir nimettir. Ahlaksa çok kez asıldan, kökten gelir. Kökün iyi olması, dalların iyi olmasına delildir. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azim'de soy için şöyle buyurur. Babaları da iyi bir kişiydi. Kehf Suresi 82. Geriye kalan dört hale gelince, bu 12'nin toplamından meydana gelir. Bunlar da 1. Hidayet, doğru yola girmek, 2. Rüşt, olgunluk, erginlik, 3. Tesdit, doğru işlerde kudret ve kolaylık bulma, 4. Teyit, doğrulamadır ki hepsine birden tevfik, Allah'ın yardımına kavuşmak denir. Hiçbir nimet tevfiksiz olmaz. Tevfikin aslı manası kulun iradesiyle Hak Teâlâ'nın kazası arasına muvafakat, rıza salmaktır. Bu serde de hayırda da olur. Lakin tevfik adeta ibadete has olmuştur. Bir kulun iradesiyle Allahu Teala'nın kul hakkında olan hayır kazasının arasını cem etmekte tevfik dört şeyle tamam olmaktadır. 1. Hidayet, hak yoluna ermedir ki hiçbir kişi hidayetten uzak kalmaz. Eğer bir kişi ahiret mutluluğunu dilese ama onun yolunu bilmese, yolun olması onun hakkında ne fayda verir? Hidayetsiz sebepler fayda olmaz. Bundan ötürüdür ki Hak Teâlâ kullarına minnet kıldı ve şöyle buyurdu. Bizim Rabbimiz o şeyleri takdir edip yarattı ve bundan sonra onlara hidayet kıldı. Taha Suresi 50. Ve Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Rabbinin yüce adını tesbih et. Çünkü O her şeye biçim verendir. O her şeyi ölçüyle yapıp doğru yolu göstermiştir. Ala Suresi 1, 2 ve 3. Ey salih kişi! Sen bil ki hidayet, doğru yola varış 3 derece, 3 duraktır. Birinci derece hidayet, hayırla şerrin arasını ayırabilmektir. Bu haslette bütün akıllı kullara bahşedilmiştir. Kimi kişilere kendi akıllarıyla, kimi kişilere peygamberlerin diliyle ihsan buyurulmuştur. Ve Hak Teâlâ şöyle açıklamıştır. Biz ona iki yolu, hayır ve şerri gösterdik. Beled Suresi 10.
Bundan ötürü Cenab-ı Allah Semud kavmine onları önder göstermiş ve Kur'an-ı Azim'inde şöyle buyurmuştur. Semud kavmine gelince biz onlara da hidayet kıldık, doğru yolu gösterdik ama onlar kör kalmayı hidayetten üstün gördüler. Fussilet Suresi 17. Bir kişi bu hidayetten mahrumsa ya kibir ve hasetten ötürü mahrumdur ya da dünya meşgalelerinden ötürü. Kulağını peygamberin sözlerine vermemiştir. Nebi sözlerini tutmamıştır. Yoksa hiçbir akıllı kişi hayırla şerri, iyilikle kötülüğü birbirinden ayırt etmekten aciz değildir. İkinci derece hidayet. Bu has bir hidayettir ki mücahede ve din muameleleri arasında yavaş yavaş doğar ve hikmet yolu açılır. Çünkü böyle bir özel hidayet mücahadenin meyvesidir. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Biz mücahede kılanlara, yolumuzu cehd gösterenlere elbette doğru yolu gösterir, hidayet kılarız. Ankebut Suresi 69. Dikkat edilirse Cenab-ı Hak kendimize hidayet kılarız diye buyurmadı. Hidayet yollarını gösteririz dedi. Hak Teâlâ yine şöyle buyurdu. Onlar doğru yolu buldukları için Hak Teâlâ da onların başarılarını artırdı, hidayetini ziyade kıldı. Muhammed Suresi 17. Üçüncü derece hidayet. Bu hasların hası olanlara mahsus hidayettir. Bu bir nurdur ki ancak peygamberler ve veliler aleminde zahir olur. Hak Teâlâ Hazretleri bundan ötürü şöyle buyurmuştur. Allah'ın hidayeti işte bu hidayettir. Bakara Suresi 120. Hak Teâlâ bu hidayete hayat dedi ve yine şöyle buyurdu. Biz ölü kişiye hayat verdik ve halkın içinde kendisiyle yürüyebileceği bir nur verdik. En'am Suresi 122. 2. Rüşt. Hidayetle insanın kendisine hak yoluna girme dileğinin doğmasıdır. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Biz daha önce İbrahim'i irşad eylemiştik ve onun buna ehil kişi olduğunu biliyorduk. Enbiya Suresi 50. Buradaki irşatı rüşte erdirmek, hak yoluna doğrultmaktır. Buluğa eren oğlancık malı saklamanın gerekli olduğunu bilip de onu saklamasa ona her ne kadar hidayete ermiş olsa bile rüştü var denilemez. 3. Tesdit. Bu da hidayete eren kişinin uzuvlarının her türlü hareketi dosdoğru ve kolaylıkla yerine getirebilmesidir. Böylece muradına tez erişebilmesi demektir. Hidayetin semeresi marifette, rüştün semeresi daiyede, yani insanın içinden gelen bir duyguyla iyi şeyleri sevip istemesinde ve tesdidin semeresi ise kudret ve hareket vasıtası olan uzuvlarda, adetlerde görülmektedir.
4. Teyit. Batın yönünden görüş kuvvetini kesinleştirmede, zahir yönündense gayret ve hareketinde güç kazanmada gayben yardım görmekten ibarettir. Nitekim Hak Teâlâ Hazretleri şöyle buyurdu. Seni Cebrail'e teyit eyledim. Maide Suresi 110. Yani seni Ruhül Kudüs'e güçlendirdik. İsmet de teyide yakındır. İsmet şudur. Kişinin içinde bir maniya, bir set peydah olur. Onu masiyet, günah ve şirk Allah'a koşma yolundan engeller. O kişi de o maniyanın ne yerden geldiğini anlamaz, bilemez. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyuruyor. Kadın Züleyha Yusuf'a kast eyledi. Hak yönünden bir burhan, işaret onu engelleseydi o da Yusuf da ona gidecekti. Yusuf Suresi 34. Bu açıklamasını yaptığımız dünya nimetleri ki ahiret yolunun azığıdırlar, bu nimetlerin de başka sebeplere, onların da daha başka sebeplere, nihayet hepsinin bu sebepler zincirini araya koyan Allah'a kavuşmaya götürücü sebeplere ihtiyacı vardır. Bu sebep zincirini baştan sona tek tek açıklamak çok uzun olur. Burada bu kadarıyla yetinelim.